Dream League Soccer'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Android oyun kulüpten de yükleyebilirsiniz. Hileli. Sesi iyice kısıtına bakalım. Eski maçımda kalmışım. Hiber görüyorsunuz. İşte 80 aşağı yok. Şu sakatlanmıştı. Başka bir vardı. Hemen yapalım bakalım kaç kaç. 1-0 yeniyormuşuz. Devam edelim. Direkt penaltı, penaltı. Güzel. Güzel. Çok güzel. Hoca kart. Sarı kart. Güzel. Sarı kart gördü adamları. Penaltı. Arkadaşlar bunu böyle vurmuyorsunuz. Direkt elinizle yönlendiriyorsunuz. Boş verin. 1-0 yeniyoruz. Ne faali hoca, ne faali ya? Hadi Zidane. Gol. Güzel. Süper attık. Sigurdi eksi 10 verdi, bir şey olmaz. Hileli. Gördüğünüz gibi. Siz. Süper geç. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, videoyu durdurmak zorunda kaldım. Devam ediyoruz. Korner. Üf, giriyordu lan. Başa bastık.
Alın oğlum. Güzel. Olmadı. Şunu da şöyle kapatalım. Mobizen'den yapıyorum. Haberiniz olsun böyle ekran kayıtlarını. Hadi Ronaldo. Messi yok takımımda. Yani ihtiyaç duymuyorum Messi'ye. Oyunda çok güçsüz yapmışlar. Taç hocam. Hı, tamam. Hiç gerek de bulmuyorum. Param epey fazla. İstediğim oyuncuyu hemen alabilirim. Pele yok ya. Kaleciye vur. Ne oldu? Çok düşük ya. Bazı uygulamalara kaldırmak zorunda kalacağım. Tırısıl metro. Özür dilerim. Hadi. Hadi. Gol. Gol. Süper. Süper finish yapıyorum. Güzel. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Ya neyi değiştirirsiniz? Yeniliyoruz zaten 3-0. Ronaldo, hadi Ronaldo. Aç içeri. Ah, kaleciye gidelim. Bir şey olmaz Ronaldo. Güzel. Maç bitti. Size kadromu gösterip ve maçı bitireyim. Kadromu gösterip size bitireyim videoyu. Gördüğünüz gibi bayağı bir fazla param var. 3-0 yendik. Ronaldo atmış, Zidane atmış, Ercan atmış. Yani ben atmışım. John diye. 10, 16, 19, 19, 29, 30, 60 lira vermişler. Birinciyim gördüğünüz gibi 18 Betis 3 şampiyon rağmen bunu istemiyorum. Challenge Cup diyor. Ben hemen TM'ler diyorum. Gördüğünüz gibi şunu neyi değiştirmişiz. Bu filmi. Van Basten. İbrahimovic var.
Değiştir. Adamın yorulmamış. Hayır. Hepsini Pele kullansın. Pele Pele. Kaptan da Pele olsun. Tamam. Yasin kalede, Burak önünde, Smash önünde, Stem önünde, Brito önünde, Maradona orta sahada, İbrahimovic orta sahada, Zidane orta sahada, Pele forvette, Ercan forvette, Ronaldo da forvette. Kadrom bu. Kupa maçı mı acaba? Bunu da yapalım, bitirelim videoyu. Hemen videoya başladım.
And we're off. Great atmosphere in the stadium today. A sense for a truly wonderful game. Pele shoots. Well, what a save there.
Olmaz ya. Korner. Korner. Kaleciler iyiymiş. Şöyle aile orta açalım. Vur lan, vur vur. Gol. Allah'ım sen Ronaldo. İşte Ronaldo sen. Ses kısık gelebilir. Özür dilerim. Videoyu 15 dakika tutacağım.
Sends it forward. Cleanly, Pele.
Pele. Ronaldo. Vur lan. Güzel güzel güzel. Çok güzel.
This is ambitious.
Korner. Güzel Yasin. Güzel Yasin. Sen süpersin. Sen devam et.
Can they make something of this? There could be a chance here.
Hadi top. Hadi. Çocuk gidiyor. Artistler koyuyor.
Maradona. Maradona with a shot.
Dışarı. Maradona'dan güzel şut.
While the cold out here tonight, let's hope the pitch doesn't affect too drastically.
Hadi.
Clear forward by the goalkeeper.
Hoca faul. Hoca.
Takes the ball cleanly. Pele.
Taç. O zaman yapacak bir şey yoktu. Takımımız çok güçlü.
Takes the ball cleanly. That's a dangerous area to lose the ball.
Ağlıyoruz ya.
Üst ağlarda sayın seyirciler. Pele'den güzel şut geldi. Salak adamlar. Pele de gol attı. Sayın seyirciler. Kim kim atmış? Ronaldo ile Pele atmış. Devam edelim. Ronaldo'nun golü güzeldi. Pele, Pele, Pele. Pele, Allah cezanı versin. Pele, Allah cezanı versin. Lan, lan. Sayın seyirciler. Şuna bakın. Şuna bakın. Şuna bakın. Bu
And the officials indicated 2 minutes of stoppage time.
Korner değil. Vur lan. Lan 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 lan, yapma lan, yapma lan. Erca, Erca yapma lan. Nereden bulduysan buldu adamı da ya. Adım Tuna bu arada. İyi, Berk Oyunda'yı da izleyebilirsiniz. Belki kuzenim olur. Dream League Soccer attı. Dream attı. Başka Pasyon 2012 attı. Bir sürü video attı. İzleyebilirsiniz. Abone de olmayı unutmayın. Videoları da beğenin.
Great challenge. Ronaldo shoots.
Vurdu direkt. Vurdu. Vurdu. Korner. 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 Yapacak bir şey yok. Süper. Süper geldi atak. Ama yapacak bir şey yok. Ne yaptı ya? Ya forvete gelin, forvete, forvete. Pele neredesin ya? Dur bir dakika arkadaşlar, özür dilerim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada ne yaptım? 4-2-4 yaptım.
Good clearance.
Özür dilerim, şunu çıkartmış. Bir saniye çekiyorum dediğim gibi Mobizen Google Play'den ücretsiz indirebilirsiniz. Hadi. Pele. Çok kötü.
2-0 yeniyoruz sayın seyirciler. Bakalım kim. Fenerbahçe'yi ağlatıyoruz ya. Ne güzel oluyor.
Easy for the goalkeeper.
Ver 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 ver. Salak ya sen.
Pele with a free kick. Confident goal.
Kalecinin üstüne gitti sayın seyirciler. Çok kötü.
Thrown out by the keeper.
Yani bir gol bulmamız gerek dedim ve gol.
And he scored.
İbrahimovic attı sayın seyirciler. Saçıyla bizi öldürüyor. İşte bak böyle gelişti.
3-0 now.
Karşı takımın kalecisi çizgide almasıyla
Great challenge.
büyük bir teknik faul oluştu. Sonra Pele atamadı. Sonra kaleci oyunu başlatmak istedi. Fakat verdi adama.
And he's given possession away in a dangerous place.
Çok, çok kasıyorum arkadaşlar, özür dilerim. Olmadı. Arkadaşlar olmadı. Yine Ercan. Ercan senden bıktım, seni satacağım Ercan.
No cards from the referee today. We have to say there's not much chance of a comeback here now.
Ercan seni satacağım. O da 14 dakika olmuş.
And the referee stoppage time now.
Bu maç bitsin hemen bitireceğim. Ve maç bitti sayın seyirciler.
It's all over. To the dressing room.
Bakalım başka kimle maçımız var? Bakalım. Bakalım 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 bakalım. Hadi hadi geç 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 geç. Geç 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 geç. Cagliari ile maçımız var. Cagliari. Videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.